Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, TÜYAP'ta düzenlenen Asansör İstanbul Fuarı'ndan Önersan Firma Genel Müdürü Bahadır Öner ile birlikteyiz. Bahadır Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Bahadır Öner kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Çok teşekkür ederim. İsmim Bahadır Öner. 41 yaşındayım.
Hı hı.
Elektrik elektronik mühendisiyim. Evliyim. İki çocuk babasıyım. İki tane oğlum var. Sektöre 2008 yılında girdim.
Hı hı.
2008 yılından beri bu sektör içerisindeyim. Önersan Asansör firmasında başladık. Bir aile firmasıyız.
Hı hı.
İkinci nesiliz diyebilirim. Yaklaşık olarak bu sene 47.
Harika.
yılımızı kutluyoruz.
Hı hı.
Biz de 2008 yılından beri bu şirketi büyütmeye, bu şirketi daha iyi bir noktada hizmetimizle beraber bir yol almaya çalışıyoruz bu şekilde.
Devam etmeye çalışıyorsunuz. Harika, çok güzel. Bizlere ürün ve hizmet çeşitlerinizden bahsedebilir misiniz Bahadır Bey?
Tabii biz asansörün ağırlıklı olarak güvenlik komponentleri, asansör kapı kilitleri, kilit açma magnetleri,
Hı hı. Hı hı.
asansör frenleri, hız regülatörleri, asansör patenleri, poliüretan tamponları ve bir takım plastik ürünlerini üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir ürün gamımız var, geniş bir ürün gamımız var.
Hı hı.
Bu ürünlerimizi de yurt içi ve yurt dışı müşterilerimize satışını yapıyoruz.
Harika, çok güzel. Biliyorsunuz üretim sektörü çok zor. Hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nelerdir Bahadır Bey?
Şu şekilde biz mühendislik ürünleri üretiyoruz ve burada çok ciddi bir emek veriyoruz ve tabii ki sizin söylediğiniz gibi hataya yer vermemek gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? İşin en başından itibaren önce çizimlerini yapıyoruz. Çizimlerinde çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Sonra ikinci adımda bu yapmış olduğumuz çizimleri reele döküyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Plastik örme makinalarıyla ve prototiple beraber önce bir numunemizi çıkartıyoruz.
Hı hı.
Numunemizi çıkarttıktan sonra bunu yerinde test ederek ürün çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Ve tam istediğimiz noktaya geldikten sonra bunu sertifikalandırarak piyasaya sürüyoruz.
Hı hı.
Ama burada tabii şu çok önemli. Birinci ürünü yaptıktan sonra sadece ürünü yapmak değil, aynı zamanda bunun kalite kontrolünü sağlamak çok önemli.
Hı hı.
Ve önemli olan Güzel bir ürün çıkartmak, bunun yanında da birinci ürünü yaptıktan sonra aradan 11. ürün geldiğinde bile aynı kalitede hizmeti sunabilmek, aynı kalite ürünü sunabilmek. Ve burada tabii ki kalite kontrol çok önemli.
Hı hı.
Ve bu süreci iyi yönettiğiniz zaman birinci aşamasından son noktaya kadar yıllarca müşterimize güzel bir hizmet veriyoruz ve bu şekilde de kalıcılığımızı sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz.
Çünkü pazarda çok önemli bir şey vardır. Birinci ürünü güzelliği sattırır.
Hı hı.
Bir markete bile gittiğimiz zaman şunu görürüz.
Hı hı.
Bir çikolata yiyeceksek önce bakarız. Hangisinin tadını bilmiyorsa, kimse tadını bilmiyorsa hiçbirinin gideriz en güzel paketlisini alırız. Ama sonra eğer tadı hoşumuza gitmediyse, beğenmediysek ikinciyi almayız, başka bir şey yaparız. Bizim işimizde de böyledir. Birinci ürünü her zaman görseli sattırır. İkinci ürünü ise kalitesi sattırır. Bizim için önemli olan ikinci ürün değil, 2000. Ürünü satmak.
Hı hı.
Ve o yüzden de kalite kontrolü birinci aşamasından son noktaya kadar yöneterek en güzel şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Çok güzel. 47 yıllık başarının sırrı bu diyebiliriz aslında, doğru muyum?
İnşallah daha nice yıllarımızda kutlarız diye ümit ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Peki talep doğrultusunda ihracat yapıyor musunuz ve hangi bölgelere ihracat yapıyorsunuz?
İhracatımız tabii var. Özellikle Orta Doğu bölgesine ve Balkanlar bölgesine. En son noktada Hindistan'da ihracat pazarımıza girmiş durumda.
Harika.
Bu sektörlerde büyümeye çalışıyoruz bu ülkelerde. Birçok fuara katıldık dünyada. Bunlar arasında Almanya, İnşallah 5.
Harika, çok güzel.
fuarımıza katılacağız bu sene. İstanbul'daki fuarlara katılıyoruz ve İstanbul fuarları dünyada gerçekten çok önemli bir yere sahip. Bunun dışında Suudi Arabistan'da katıldık, Mısır'da katıldık, Endonezya'da katıldık, Polonya'da katıldık ve birçok ülkede bu şekilde fuarlara katılarak, aynı zamanda da sadece fuarlara katılmak değil, Cezayir'de katıldığımız fuarlarımızdan bir tanesi.
Tamam, harika.
Başka ülkelerde müşteri ziyaretleri, fuar olmayan ama bizim için önemli olan ülkelerde müşteri ziyaretleri yaparaktan ihracat ağımızı genişletmeye çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. Peki firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir Bahadır Bey?
Biz uzun yıllardır bu işi yapıyoruz ve müşterilerimiz de sağ olsunlar gerçekten ürünlerimize çok ciddi bir ilgileri var. Bunu gitgide büyütüyoruz. Zaten 47 senedir bu sektörde olmak kolay değil. Ve sağ olsunlar bizi de hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar.
Hı hı. Ne güzel.
İlgilerini de hiçbir zaman yitirmediler. Biz de onlara en iyi şekilde hizmet vermeye çalıştık.
Hı hı.
Çok güzel diyaloglarımız var. Sadece biz onları müşteri olarak görmüyoruz tabii ki. Arkadaşlarımız, dostlarımız, kimi zaman abimiz. Ve biz onları bu şekilde görüyoruz, ablalarımız olarak görüyoruz. Ve bu şekilde de devam ettik yıllarca.
Hı hı.
Ve 47 yılımızı böyle bitirdik. Gitgide daha da genişliyoruz. Müşteri ağımızı da genişletiyoruz. İnşallah dediğim gibi daha nice yıllarımızı da kutlayacağız.
Umarım.
Ama pazarda güzel bir yerimiz var.
Hı hı.
Bu şekilde devam edelim diyorum.
Harika. Bölgenizde birçok sektörünüzde öncü firmalar var. Fakat sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir Bahadır Bey?
Ürün kalitesi ve kalitesinden sonra ürüne verdiğimiz, arkasına verdiğimiz satış sonrası destek.
Hı hı.
Bir ürünü sattığınız zaman sadece ben ürünü sattım deyip de bu iş bitmiyor.
Hı hı.
Satış sonrası gerekli desteği vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bazen yerinde hizmet vermek gerekiyor.
Hı hı.
Ve bizim için bu her şeyin başında geliyor.
Hı hı.
Müşterilerimize de bu hizmeti iyi verebildiğimize inanıyoruz. Bizi en büyük ayıran fark budur. Sadece ürün satmıyoruz biz. Biz onlarla beraber bir yolda yürüyoruz ve bu yolda da hiçbir zaman müşterimizi tek başlarına bırakmıyoruz. Bir sorun yaşadıkları zaman bu iş bizimle alakalı değildir demiyoruz. Gereken ne varsa bizim yapabileceğimiz yerinde hizmet veyahut telefonda destek vererekten onlarla beraber bu sorunları çözüyoruz. Kalitemiz zaten dediğim gibi biz birinci aşamadan, yani ürünlerimizi üretirken bütün aşamalarda biz kendi ürünlerimizi üretiyoruz. Yani plastik enjeksiyon makineleri içeride, CNC talaşlı imalat bölümümüz içeride, lazer kesim ve preshanemiz yine bünyemizde. Ürünlerde kullandığımız kaynak tamamıyla robotla yapıldığı için el kaynağı bulunmuyor. Kalite en üst seviyede. Ve bu şekilde bütün bunları yaparaktan her bir aşamada da kalite kontrolü, çıkan ürünleri yarı mamul, mamul her noktada kontrol ederekten kalitemizi en üst seviyede tutuyoruz. Ve dediğim gibi 47 sene müşterilerimizin de bize ilgisi bu şekilde kaybolmuyor. Bizi ayıran herhalde en önemli fark bu oluyor.
En önemli. Harika, çok güzel. Başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz Bahadır Bey?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz bir aile firmasıyız dediğim gibi ve biz burada ikinci nesil olaraktan abimle ve kardeşimle beraber üst yönetim olarak 3 kişi olarak yönetiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında satıştaki arkadaşlarımız, işin en başından imalattaki, presin başındaki belki CNC'nin başındaki o noktadan mühendisimize kadar,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
muhasebecimizden satışçılarımıza kadar geniş bir aileyiz. Ve bu noktada arkadaşlarımız da çok ciddi bir özveride bulunuyorlar. Ekipte en önemli şey şudur. Sizin her söylediğinizi baştan kabul edecek bir ekip aslında maalesef bir yanlış yaptığınız zaman yanlışı engellemeyen, tamamıyla yanlış yapmanızı
Hı hı.
Sağlayan. Hı hı.
sürdüren bir hale geliyor. Ama bizim ekibimiz gerçekten her noktada bize çok destek veriyorlar ve kendileri bazı noktalarda özellikle bizi yönlendirerekten satıştaki arkadaşlarımız, muhasebecimiz, her noktada mühendisimiz sadece bizim söylediğimiz değil, kendi doğrularını da bize özellikle bildirerek, geri bildirimde bulunarak bizim daha da iyi kalitemizi artırmamızı, satışlarımızı artırmamızı sağlıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika, çok güzel. Peki lokasyon olarak neredesiniz ve nerelere hizmet veriyorsunuz?
Bizim yerimiz Eyüp'te.
Hı hı.
Yaklaşık olaraktan 40 senenin üzerinde biz Eyüp'teyiz. Aslında işin başında Bayrampaşa ve arkasından da Eyüp.
Hı hı. Hı hı.
47 senedir biz bu lokasyondayız.
Hı hı.
Fabrikamız, dediğim gibi çalışanlarımız hep bu taraftayız.
Hı hı.
Buradan Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Toptancılarımız, bayilerimiz üzerinden hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde yurt dışında da çok ciddi bir satış ağımız var. Orada da tamamıyla toptancılar ve bayilerimiz üzerinden devam ediyoruz.
Harika. Harika. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Bizi aramak isteyen müşterilerimiz önce internet adresimiz www.önersanasansör.com.tr'den, mail atmak isteyen izleyicilerimiz info@önersanasansör.com.tr'den, Facebook'ta Önersan Asansör diye arattıkları zaman bizi hemen bulacaklardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizimle her noktada buluşabilirler.
Hı hı.
Telefonlarımız 212 576 47 78, yine aynı şekilde istedikleri zaman bizi arayarak da ulaşabilirler.
Hı hı. Harika, çok teşekkürler. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışı için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim nazik ziyaretiniz ve röportajınız için.
Çok teşekkürler.
İnşallah hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun.
İnşallah.